Merhaba arkadaşlar. Bu bölümü kısa tutacağım biraz. Bu bölümde sadece bu çizdiğimiz deseni nasıl renklendireceğimizi göreceğiz. Daha doğrusu nasıl renklendirmemiz gerektiğini, yöntemlerini nasıl yapacağımızı göreceğiz. Şimdi ben bu çizdiğim, temize geçirdiğim deseni kullanmak istediğim kağıda koydum. Çizili olan tarafını arka tarafına getirdim ve kalemimi üzerinden, desenin üzerinden geçmek suretiyle daha önceki bölümlerde de izlemiştiniz. Deseni geçirdim. Bir ikinci ihtimalde daha çok geçsin diye hiç kaydırmadan bu ataçlıyken ya da bantlıyken böyle iki elinizin, iki parmağınızın arasında kağıdı gerdirip mühreyle bastırdığınızda da desen geçebilir. Bakın, öncesinde zemin tebeşirle, tozuyla tebeşirlendi. Desen geçirildi. Şimdi bizim boyamamızı bekliyor ama böyle karışık bir desende neyi nasıl yapacağımızı direkt bu işin üzerinde bulamayız. O sebeple de bu desenin ben eskizini fotokopi makinesine koyup fotokopilerini çıkardım. 4-5 tane çıkardım işte. Renklendirelim diye. İlk etaptaki yapacağımız bütün işlem altınlamadır. Tezhip sanatında dallar ve yapraklar daima altınla kullanılır. Çünkü koyu zemin kullanılır tezhip modelinin içinde ya da altın zemin olur. Altın zemin olsa bile dallar yine altın olarak değerlendirilir. Bunu çok boyamama gerek yok. Siyah görünüm olduğu için görünmeyecek sizin açınızdan da çok fazla. Ben aradaki renk tonlarını renklendireceğim. Her bir kapalı formu ayrı bir kütle olarak düşünebiliriz. Elimdeki sarıyla mesela ben ilk etapta şu Rumi'nin içerisine altın yaptığımı düşünmek istiyorum. Bu bir hayal kurma aşaması. Ben bunun renklendirilmiş halini de burada boya üzerinde kuru boyayla yapılmış versiyonlarının sonrasında görebilirim. Şimdilik siz göremezsiniz yeni olduğunuz için. Ama ilerleyen zamanlarda siz de hissedeceksiniz neyi nasıl yapacağınızı. Altın zemin, Rumileri belki kiremit bir ton kullanabilirim. Böyle mercan renginin birazcık daha açığı gibi. Altınla yakışır. Altınla lacivertin arasını güzel düzenleyebilir. Rumilerimin kendi kütlesini turuncu kullandım. Biraz yaklaştırayım şöyle.
Diğer Rumi'mi de aynı yapayım. Rumi'min devamı şuradaki dendana gidiyordu. Dendanımın ilk tonlamasında yine bu mercanla hayal edeyim. Bu bir hayal, güzel olur olmaz. Hepsi buranın içerisinde değerlendirilecek. Aynı şekilde bulutlarımı da turuncu yapabilirim. Ama farklılık olsun. Böyle bir firuze tonu, yeşili, su yeşili, firuze arası bir renk, açık bir yeşil kullanabiliriz. Bu mavi ama üzerine bir de yeşil ekleyeceğim. Mavi de olur. Bulutta da, Rumi'de de açık tonların tümünü ya da açık zemin kullanacaksanız koyu tonların tümünü kullanabilirsiniz. Zevkinizle alakalı ve kullandığınız ortamdaki yakışabilme olasılığıyla alakalı olarak hepsi olur. Şöyle iki yeşille mavinin karışımı hoş durdu. Bu tona yakın bir renk bulursak. Güzel de oluyor gibi. Her simetrik parça altındır. Mesela burası altınsa burası da altındır. Burası da altındır. Burası da altındır. Tek bir parça üzerinden yapsam yeterli olur. Zemini lacivert düşüneyim. Klasik renk, yani tezhip sanatında yine Osmanlı döneminin asil renkleri arasında asaleti simgeleyen bir renk lacivert. Tezhip zemini olarak da çok kullanılmış. Biraz resmiyetin de rengi. Tezhibe nedense en çok yakışan renk de yine lacivert ve altın. Tanımı aslında lacivert ve altın tezhibin tanımı da. O yüzden ilk denememizi lacivert üzerinden yapalım. Ben bazen farklı renkler de kullansam, atıyorum bordo zemin yaptım, siyah zemin yaptım. Laciverti geriye özlüyorum. Görmek istiyorum o tonu. Gerçekten çok yakışıyor. Bir sürü renk ayırma yerlerimiz var. Mesela şurada bir üçgenimiz daha var. O da ayrılabilir. Bir diğer fotokopide öyle yapalım. Şu bulutun ayrıldığı yerden de bir ayrım yapabiliriz. Deneyelim. Ben şimdi aynı kullandım. Şurayı da altın yapalım. 3 ayrı altın noktası. Lacivert zemin, lacivert içinde görünen firuze tonlar. O firuze tonları da Rumi kırmızılıkları biraz sıcak bir renk olduğu için aydınlatmış oldum. Bu kısım negatif yapmayı düşündüğümüz için altın olarak hayal ettiğim bir kısım.
Altın tam tersine koyu zemin üzerine alçıkla da yapılabilir. Mesela bu kısmı lacivert yapıp üzerine altınla da negatif deseni yapabilirsiniz. Buradaki kurt alanımı istersem kiremit rengi yaparım. İstersem şu firuzeden de yaparım. İkisi de çok yakışır. İkisi de çok yakışır. Hangisini yapsak? Bu fotokopide keskin dursun. Kırmızıyı kullanayım. Burada bir sınırım var. Bulutlarımı yine firuze ton kullanırım. Diğer işle, tezhibiyle yakışsın diye. Yine lacivert zemin ve altın zemin kullanabilirim. Ya da tam tersi şu kısmı altın yapıp bu kısmı lacivert de yapabilirim. Bu kısmı altın yaptığım zaman şu kısmın zeminini lacivert yapabilirim. Hepsi de güzel görünecek alternatifler. Bir diğer de şeye geçiyorum, fotokopiye. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bunun gerçek boyalarla boyanmış halini ben hayal ediyorum. <clears throat> Şimdilik sizin birazcık tam net bitmiş halini görmeniz mümkün değil. Ama zamanla olacak. Şurayı da yapalım. Negatif boyarken bulutları ilk buradaki kısmı lacivert yapabilirim. Buradaki kütleyi ağırlığını alsın diye. Çok yan yana lacivert durmasın diye buradaki bulutumu altında yapabilirim. Rumimi altın kullanayım. Diğer kısımları lacivert devam edeyim. Buradaki rumimi de tam tersi olsun. Yok yok, o da altın olsun. Çünkü içindeki negatifi lacivert yapalım. Sivrilik uzasın gitsin. Yani şurası ve bitiş lacivert. İç kısımdaki çiçek lacivert. Şöyle karalayayım. Bu renk dengesini yukarıya güzelce taşıyacaktır. Belki küçük tirfillerde istiyorsanız küçük küçük bu kırmızılıklardan da atmamızda bir sakınca yok. Ya da küçük noktalara kırmızılık atmamızda bir sakınca olmaz. Ve elbette ki bu desenin dışında bir kuzuluk var. Onları boyarken detaylı göstereceğim.
Yeni bir fotokopi ile karşı karşıyayız. Bunda da farklı alternatifler yapalım. Buradaki altınlı alanımız bulutların iç kısmı olsun. Altın zemin. Bu arada altın zemin yapacağımız zaman ilk önce altın dalları sürdüğümüz gibi zeminde de altını önce kullanırız. Deseni daha sonra üzerine çizer, kontürlerini de öyle çekeriz. Şu kısım bulutun dışını da aldım. Bulutun dışını almayayım. Bulutun sağlı sollu duruşu böyle dursun. Altın rengi görünsün bize. Bu sefer sadece bu iç kısımlar lacivert olsun. Bu arada küçük çiçeklerin üzerine böyle kapatıyorum ama biz onları renklendireceğiz. Genelde böyle açık tonlarda renklendirdiğimiz için burada boyamıyorum. Koyu tonlar da olur. Açık mesela altınların içinde güzel durur. Ama küçük detaylar bu kuru boya halindeyken göstermeyeceğim. Diğerini de detaylı olarak gösteririm gerçek boyamada. Şu kısmı tam kırmızı yapalım bu sefer Rumi'sini. İnci, kapıyı kapatabilir misin kızım?
Bitti mi?
Bitmedi anneciğim. Burada kalabilirsin. Işığı değil, kapıyı kapat.
Başla.
Başlıyor, devam ediyor, devam ediyor.
Ne?
Sessiz kalmaya devam edebilirsin, devam ediyor.
Ne?
İnci ile birlikteyiz şu anda. Saat geç değil. İnci de yanımda. Bana yardımcı oluyor. Şuradaki ışığı kapattın kızım.
Ne?
Şu ışığımı kapat.
Açayım mı?
Aç aç.
Tamam. Anne. Buradaki kalemlerle niye ne yapıyorsun?
Senin kalemlerini ödünç aldım. Renklendirme gösteriyorum.
Tamam.
Hı. Buradaki Rumi'mizi de boyayalım kırmızıya.
Güzel renk oldu.
Oldu mu?
Çünkü ben o renkleri çok
Evet, ben de sevdim. Boyalarını da çok güzel boyuyor.
seviyorum.
Bu kısımları lacivert ve altın arasında kalan kısımları siyaha boyuyorum. Bu da bir alternatif. Yani iç kısımda şöyle bir vazo şeklinde altın rengi oluştu. Bulutların dışında kalan kısım. Rumilerin içerisi mavi. Keskin bir kırmızı tonuyla siyahı ve maviyi ayırmış oldum. Maviyle iyi yapılmış bir kırmızı tonu birbirine çok yakışır. Bu da böyle bir alternatif olabilir. Tığlarını da yine birbirine yakışacak tonlarda yapabiliriz. Canım. <laughs> Dur bir dakika.
Anne.
Bir dakika.
Ne?
Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Küçük renklendirmeler yapıyorum. Şimdi bunu gerçek boyayacağız birazdan. Tamam.
Ne?
Seni herkes duyuyor şu anda İncim. Kulağıma konuşursam mikrofona çok yakın olur. Belki mavilikte atabiliriz. Bulut üzerinde bu renklendirmeyi yaptıktan sonra da kararlar verebiliriz. Bir sonraki desene geçiyorum. Burada da yine farklı tonları kullanabilirsiniz bir arada. Hani altın ağırlıklı ya da lacivert ağırlıklı gibi veya siyah ağırlıklı gibi olabilir. Bunu renklendirdiğimiz gibi arkadaşlar ben hızlıca başka renklendirmeler de yaptım. Bunu birlikte yapmıştık. Aynı ilk baştaki versiyonun tam tersini, yani zemin lacivert değil altın, daha çoğunluk alan altın, bulutlar lacivert, iç rumi kısımları lacivert, kendi Rumi'nin kendi etli hali ve dendan kısımları da yavru tonu ya da mercan tonu kullanılabilir ya da firuze tonu, beyaz tonu, her renk olabilir. Burada bordür kısmını siyah kullandım. Altın negatifi yapılarak devam edilebilir. Kurt kısmında yine iç kısmıyla uyum sağlasın diye rumilerle birlikte mercan tonu kullandım. Aralarda mercan tonu kullanılıp yine altın zemin ağırlıklı birbirine desen uyum sağlandırılabilir. Bir versiyonda sırf lacivert. İç kısımları da hatta renklendirmedim. Rumilerin kendisi, yani etli kısımları ve sapları altın, bulutlar altın, onun dışında her yer lacivert. Ya da Bordo siyah. Güzel bir bordo ton ama böyle çok cırlak kırmızılar değil. Koyu tonlar, fes rengi dediğimiz Osmanlı'da kullanılmış ağır renkler ya da ördekbaşı yeşili dediğimiz tonlar birbirine uyarcasına bordonun siyahla ya da bordonun iyi bir tonunun yeşille, bordonun iyi bir tonunun lacivertle kullanılmış hali güzel duracaktır. Bu kısımları da yine üstte kullandığınız desenin ahengine uygun bir şekilde ayarlayabiliriz. Tığları da aynı şekilde. Tığları zaten boyamasını sona bırakacağımız için sonra da karar verebiliriz onlara. Renklendirmelerinizi böyle fotokopiler üzerinden yapın. Akabinde de gerçek halini yine bir deneme yapmak suretiyle başlayın. Sonra orijinal boyayacağınız eserin yanına boyayın. Bu böyle bir ders notu olsun. Bir sonraki aşama benim bu desenimizi boyamaya geçiş halimiz olacak. Gerçek altın kullanacağım. Nasıl kullanılacağını size bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.